Olca Yapı'ya hoş geldiniz. Yeniceabat köyündeyiz. Mutfak tadilatı yaptık. Bekir amcamız ve Bahar Hanım'ın evindeyiz. Harika bir tadilat oldu. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan sözü Bahar Hanım'a vereyim.
Öncelikle Olca Yapı ve ekibine çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
İş başından iş sonuna kadar her şey çok güzeldi. Ben de bu tarz bir videoyla tanıdım Olca Yapı'yı. Instagram'da keşfette karşıma çıktı. Sayfalarını ziyaret ettim ve her şey çok güzel işler yaptıklarını gördüm. Biz de mutfak tadilatımızı Olca Yapı'ya yaptırmaya karar verdik. İyi ki de buna karar vermişiz. Ustaların ellerine sağlık. Her şey çok güzel. Hiç bu kadar güzel olmasını beklemiyorduk. Beklediğimizin çok çok üstünde oldu. Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Güle güle kullanın.
Çok teşekkür ederim.
Bekir abi güle güle kullanın siz de.
Sağ olun.
Biz de sizler de iyi ki de tanıdık. Gerçekten mutluyuz o konuda.
Teşekkür ederiz.
Tekrardan herkese Olca Yapı'ya bekliyoruz. Hoşçakalın.